Merhaba, ben Tanca. Ee, bugün çok sevdiğim arkadaşım Özlem'le birlikteyiz. Ee, Özlem'le doğum hikayesini e, konuşacağız. Hoş geldin Özlem.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Bugün evdeyim. Çok iyiyim, çok şükür.
Harika, süper. Pozitif doğum hikayeleri ya da doğum hikayelerini birebir ağızdan duymak aslında çok da kolay e, bir durum değil. O yüzden böyle hani e, paylaşımla başka bir doğumun da mümkün olduğunu e, kadınlarla paylaşmayı niyet ettim ve ilk konuğum olduğun için de sana öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, iyi.
Teşekkür ederim. Ben ilk konuk olmayı hak ettiğim için ben teşekkür ederim asıl.
Evet. Ya Özlem, sen benim hem çok sevdiğim bir arkadaşımsın hem de öte yandan hani mesleki olarak da e, mesleğine olan sevgin ve bilgi birikimin, e, tecrübelerin e, ile çok hani gurur duyduğum ve bir arkadaşımsın. O yüzden de yerin çok ayrı bende. Evet, şimdi yavaş yavaş geçebiliriz. Minik bir kendinden bahseder misin bize?
<laughs> Tabii kendimden bahsedeyim. Ee, ben Özlem Yılmaz, ebeyim. İstanbul Üniversitesi iki bin on iki ebelik mezunuyum. Ee, iki bin on iki yılından beri süreçte aktif olarak ebelik yapıyorum. İki tane de küçük çocuğum var. Küçük demeyeyim artık, yani büyüdüler. <laughs> Şu an bir tanesi dokuz buçuk yaşında, bir tanesi de yedi yaşında. Ee, iki tane çocuğum var. Ve doğumlarımda da hani aslında bugün size onların doğumlarından da bahsetmiş olacağım zaten. Ee, hangisinden bahsedeceğime karar veremedim <laughs> henüz. Ama şöyle,
Ben ilk doğum olabilir belki söylediğin gibi.
evet, ilk doğumumdan bahsedeyim bence. Çünkü oradaki hani en azından sonradan nasıl bir şeye evrildiğini bahsederiz. Belki ikinci doğumumda anlatırım. Akışta bence daha şey olur. Hani ilkine göre nasıldı falan gibi soru işaretleri olmasın. Hani bunu dinleyenler için de iyi olur bence.
Kesinlikle. Süper. Onun dışında bir de ebeliğin yanında da doulasın. Biz de zaten doulalıktan arkadaş.
Aa, evet. Evet, İstanbul Doğum Akademisi'nde e, doulalık eğitimi aldım ve hem doula hem ebe e, ve annelere, bebeklere gerçekten doğumlara güzelleştirebileceğimiz ne varsa yapabilmek adına kendimle, yani bu benim aslında artık e, niyetim diyeyim hani bu hayattaki. Hem bebeklerin haklarını savunmak, gelen bir bebeğin, hem de e, annelerin gerçekten ihtiyacı olan ne varsa onlara yoldaş olmak amacıyla doğumlarda eşlik etmeye çalışıyorum. Hem mesleki anlamda ebelik olarak hem de doula olarak eşlik ediyorum onlara.
Evet.
E, bu konuda da çok mutluyum bu meslekte olduğum için çok şükür.
İyi ki varsın. Gerçekten meslek bu meslekte senin gibi insanlar olduğunu görmek çok çok mutluluk verici. Evet, o zaman e, ilk hamileliğinden bahsedeceğiz galiba. İlk doğumundan bahsedeceğiz. E, hamileliğin böyle genel hatlarıyla nasıl geçti, nasıl hissediyordun, nasıl hatırlıyorsun, kaç yaşındaydın?
Evet, evet. Hı hı.
Böyle hani genel bir girizgah bilgi olarak.
Hı hı. Ee, ben aslında e, o gebelikten öncesine gebelik gebelik zamanıma da anlat, anlatmak isterim böyle kısaca.
Hı hı.
Ee, ben ilk mezun olduğum zaman İstanbul Üniversitesi'ndeydik. Biz işte son senemizde staj yapmak için e, hastanesinde stajlarımızı yapmıştık. Orası çok büyük bir doğum evi biliyorsunuz İstanbul'da. Ben or- ben orada doğumları gördüğüm zaman e, her zaman şöyle demiştim. Yani bu başka bir şekilde olmalı. Yani bu şekilde doğmamalı bebekler ya da anne ol- olmak böyle midir falan gibi böyle sorular gelmişti o zaman bana. Ve demiştim ki gerçekten bu şekilde doğurabilir miyim ben de? Ben de anne olabilir miyim diye böyle soruyordum hep kendime. Daha sonra hani böyle çocuk sahibi olma konusunda kendime hep böyle e, acaba falan dedim. Hani çocuk sahibi olmalı mıyım? Nasıl doğuracağım gibi ki ben bu işin içinde olduğum halde yani dört yıl yani İstanbul'daki minimum bir sürü hastanede staj yapmışımdır. Ama o son sene Zeynep dönemde bunu daha çok böyle şey yaptım. Hani değişmesini istedim açıkçası. Yani böyle bir doğum olmamalı. Hani böyle olmamalı, daha güzel olmalı gibi hissettim. Sonrasında işte e, başka özel hastanelerde de çalıştım. Yani büyük özel hastaneler, bildiğiniz hastaneler, isimlerini vermeyeyim onların. Ee, ve oralarda bu işlerin aslında daha da güzel olduğunu, hani böyle olduğunu görünce de biraz daha böyle bir umut ışığı doğuyor insanda. Ve ben o sıra evlendim. İşte eşimle biz e, uzun zaman birlikteydik ve evlendik. Evlendik de ama hemen çocuk olsun istemedik aslında. Ama hani böyle bir yandan da böyle istiyoruz da ama böyle çok böyle hemen tak diye karar verdiğimiz bir şey oldu. Bir anda böyle karar verdik ve tamam olsun mu olsun ya falan dedik ve yani e, böyle bir iki ay sonra falan gebe kaldım. Sonrasında böyle çok endişeliydim. Çünkü yaşım yirmi üçtü. Ya- Daha üniversiteden yeni mezun oldum. Hemen evlendim. Daha evliliğe alışmadan gebe kaldım. Ve böyle hani acaba ben anne olabilir miyim? Nasıl doğuracağım falan gibi. Hani sonuçta e, evet doğumlara eşlik ediyorum ama çok daha böyle sorumluluk hissediyorum kendimde. Çok büyük bir sorumluluk. Ee, ve nasıl doğuracağım? Acaba işte doğurabilir miyim? Ee, ya da sezaryen olmak nasıldır? Tabii sezaryenlere giriyorum ben. Bebeklere bakıyorum. e, Çalışmaya devam ediyordum o sırada da bir özel bir hastanede, büyük bir hastanede.
Ee, hem bebek bakımı ile ilgili böyle çok fazla şeyim var, bilgim var. Böyle kimse bana hani şey yapmıyor, karışmıyor. Aslında çok da e, şanslıydım çünkü hiç zorlanmayacağımı da biliyordum bir yandan. Ama sadece e, doğumlarda nasıl olacağım? Hani doğum anını tabii eşlik ederken karşıda olmak, yanında olmak başka ama kendin yaşamak çok başkaymış. Bunu doğum anında aslında fark ettim. Yani o kasılmalar başladı, nasıl başladı? Hani şöyle anlatayım onu da. E, otuz sekiz haftalık falan olduğumda artık, e, evde böyle pilates hareketleri dediğimiz hareketler, önerdiğimiz başka, e, böyle, e, gevşetme hareketleri, e, pelvisi hareketlendirme hareketlerinin hepsini uygulamaya başlamıştım. E, artık işten ayrılmıştım, yani izne çıkmıştım. Evde uyguluyorum, yürüyüş yapıyorum. Gün içinde hep sahile çok yakında evim. E, hep sahilde yürüyordum ama sonrasında baktım ki yani bir, bir türlü böyle hani kasılma gelecek, biz böyle gideceğiz, arabaya bineceğiz, gideceğiz falan olmadı yani. Kasılmalarım gelmedi. Böyle kırk haftalık oldum, bekliyorum. Bugün olacak, <laughs> yarın olacak falan diye.
Hı hı.
Ondan sonra gelmedi. Daha böyle çok şeyler yapıyoruz. Hani o zaman tabii e, gerçekten ben doğum akademisine gitmeden önce bazı şeylerin, e, farkında değildim. Orada doulalık eğitiminde bazı farkındalıklarım oldu aslında. E, tabii herkesin doğuma hazırlık eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum. Bu ilk doğumumda ben tecrübesiz olduğum için biraz daha benim yapmam gereken bazı şeyleri yapmadığımı fark ettim ve tabii gebeliğin de e, süreç içinde çok çabuk ilerliyor. Yani aslında dokuz ay diyorsunuz ama dokuz ay çok çabuk geçiyor. Ve tabii bu farkındalığı sağladığım zaman ki gebeliğim daha farklıydı. Doğumum daha farklıydı, ikinci doğumum. Onu da daha sonra tekrar konuşuruz. Ama bu ilk, ilk doğumumda şöyle oldu.
Kesinlikle.
Kasılmalarım başlamadı. kırk artı beş oldum. Artık doktorum dedi ki Özlem, hani bebek çok büyüdü. dört kiloya yakın oldu. Nasıl yapacağız? Şimdi şey yapmayalım artık, beklemeyelim dedi. Belki sezaryen olmamı isteyebiliyor. Yani iste, istedi ama bana söylemedi. Hani sezaryen olsun demedi. Ama şöyle dedi, hani istersen başlatalım doğumu.
Hı.
Sen de, e, doğumu başlattıktan sonra bence doğum ilerler dedi. Hani ilerletebiliriz. Ve ben kontrol için gittiğim o gün, e, hastaneye yatışım yapıldı. Ama benim dışımda herkes o gün yatışın yapılacağını biliyormuş. Yani eşim bilmiyormuş tabii, biz bilmiyorduk. Ama biz, benim çalışma arkadaşlarım, o hastanedeki çalışma arkadaşlarım bana oda süslemişler. O gün yatacağımı <laughs> bildikleri için. Pastalar, kurabiyeler falan yapmışlar. Bu da küçük bir detay olarak kalsın. Onları çok seviyorum ki varlar.
Evet.
Belki hepsini ayrı ayrı, Tuğçe, Sevda abla, Ayten abla, hepsini çok seviyorum. Gerçekten elimi hiç bırakmadılar.
Hala görüşüyorum tabii. Yani böyle odayı görünce böyle bir hem böyle bir üzüldüm hani bana söylemediler falan diye, hem de işte doktorum şey yapmış, e, söylemiş onlara Özlem gelecek bugün onu yatıracağım hani kasılmaları gelmedi diye. Ama ben bilmiyordum yani yatacağımı.
Hı hı. Hı hı.
E, böylelikle yatış yaptık ve suni sancı başlattı. Saat on gibiydi.
Hı hı.
Sabah saat on gibiydi başladığında. Ee, saat akşam dört gibi falan kasılmalarım aktif sürece bir anda girdi. altı santim falan oldum. dörde kadar çok bir şeyim yoktu. <laughs> Ee, böyle altı saat falan böyle yavaş yavaş ilerledi.
Hı hı.
Saat dört gibi e, aktif sürece girdim ve gerçekten kasılmalar böyle e, artık iki dakikada bir şeklindeydi. Ve yönetim süreci bendeydi yani. Artık hiç kimsenin hani bir şey yapması, yani orada yönetimi biraz bebekle senin elinde olan bir süreçmiş. Ben şimdi dışarıdan bir ebe olarak farklı yaklaşıyordum doğumlara ama orada kendim deneyimlediğim o aktif süreçteki işte nefes alma teknikleri, e, yapabileceğiniz gevşeme teknikleri ne varsa uygulama zamanı orası aslında. E, gerçekten kasılmaları e, nasıl tolere edebildiğiniz, hayatınızdaki duyduğunuz her şeyle alakalı, gördüğünüz her doğumla alakalı benim için ebe olarak. E, çünkü her detayı bili- bilmek de bazen doğumda işte aslan oluyor diyoruz biz, aslanımız olabiliyor. Bence onu yaşadım ben orada. Çünkü benim doğum yapacağımı bilen üniversiteden yakın arkadaşlarım, orada çalışma arkadaşlarım, e, yanımda inanın e, belki yedi sekiz tane ebe arkadaşım vardı. Hepsi elimden tutuyor ve hepsi bana bir şeyler yapmaya çalışıyor ve yardımcı olmaya çalışıyor. Çok şanslıyım. Belki öyle görünüyordu. Ama bakış, bazı bakışlar bile beni bazen e, böyle şey oldum ya, korkuttu diyebilirim. E, şu, onu sonradan fark ettim. Yani bu eğitimleri a- öğrendikten sonra fark ettim. Gerçekten etrafınızda çok fazla insan olması sizi rahatlatacak gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama öyle olmuyor. Yani ben bunu deneyimlediğim için söylüyorum. Hani güvendiğiniz bir tane olması, bir kişi olması çok çok hani e, daha kıymetliymiş. Bunu ikinci doğumda yaptım. <laughs> E, ve o, o gözlerin, herkesin farklı bir şey söylemesi, işte sen zaten biliyorsun nasıl yapacağını demesi, bunlar gerçekten çok rahatsız etmiş beni o doğumda. Sonradan anladım.
Evet.
Ve doğum sürecimi uzattığını düşünüyorum yani. O süreci dü- uzattığını düşünüyorum. Daha erken doğurabilirdim. E, aktif süreci kısalt, yani uzattığını düşünüyorum korkudan dolayı.
E, bakışlar çok etkili arkadaşlar. Bir de hiçbir şey söylemese bile bak-, bakışlarından anlayabiliyorsunuz. Böyle sen senin için endişeleniyor bakışı. Ya, ki ben N S T'de görüyorum bebekle ilgili bir problem yok. Benimle ilgili bir problem yok ama acaba benim dışımda bilmediğim bir şey mi var? Kapıldım inanın. Hani bu N S T'yi çok iyi bilmeme rağmen yani.
Evet. Evet.
Bakışlar belki sana üzüldüğü için, seni çok sevdiği için öyle. Ama işte hani bu, e, bu süreçte gerçekten o bakış çok önemli. Ben şu anda hiçbir kadına, e, kasılmaların aktif olduğu süreçte üzülerek bakmıyorum. Mutlu olarak bakmaya çalışıyorum. Bakışlarımı hemen aydınlatmaya çalışıyorum. Böyle yorulsam bile. Çünkü o kadına vermek istediğim, e, aslında duygu, çok güzel bir şey yapıyorsun. Şu an çok güzel bir şey yapıyorsun. Çok iyi başarıyorsun. Çok iyi hallediyorsun. Çok iyi karşılıyorsun. Aferin sana. Çok iyi yapıyorsun. Hep bunu da söylemeye çalışıyorum doğum anında, doğum esnasında. O yüzden hani bunu yaşadığım için biliyorum. Yani bak, o bakışlar, Özlemciğim ne yapabilirim senin için falan dediklerinde ben benim için bir şey yapılması gerekiyor falan gibi hissettiğimi sonradan anladım.
Evet.
O yüzden de tamam, çok, e, çok çok uzun bir doğum olmadı.
Hı. Hı.
Gece sürmedi mesela. Hani atıyorum onda başladı, hakikaten akşam altıyı altı geçe on sekiz sıfır altıda doğumum oldu.
Ah.
E, Zeynep doğdu.
Hı.
Evet, çok güzel de doğdu yavrum. E tabii müdahale edildi mi?
Hı.
Evet edildi. Çünkü gerçekten, e, nefes almayı bilmediğim için benden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten nefes, e, nefes şeylerini, egzersizlerini çok iyi yapmamışım yani <laughs> gebelik esnasında ve
Peki Özlem, şey soracağım. Çok özür dilerim. E, doğuma hazırlık eğitimi alamadığını hani o zaman o ifade ettin. Peki mesela hani diyafram nefesini başka kaynaklardan öğrenmiş miydin yoksa hani e, yani nefes teknikleri hiç bilmeden mi doğuma girdin?
Evet. E, şimdi şöyle, nefes almayı zaten biliyorsunuz. Doğuma hazırlık eğitimini tabii, e, doğ-, doğuma hazırlık eğitiminin kısmını sonra anlatacağım ama nefes, karın nefes almayı, ıkınmayı, o, o esnada nasıl kontrolü sağlamamız gerektiğini biliyordum.
Hı hı.
Ama, e, doğuma hazırlık eğitimiyle ilgili, hatta bunu ben Hakan Hoca ile paylaşmıştım. E, İstanbul Doğum Akademisi'ndeki Hakan Çöker ile. Kendisine buradan çok sevgilerimi, <laughs> selamlarımı iletiyorum ki o bana demişti ki bir ebe olarak bunu mutlaka yazmalısın ve bunu mutlaka bir yerlerde anlatmalısın demişti. Demek ki günü bugünmüş. <laughs> Ben anlatmadım.
Evet.
Ben doğum hazırlık eğitimini, e, ve Hakan Hocaların eğitimini gebeliğimde öğrenmiştim, Zeynep'e olan gebeliğimde.
Ee, o zaman bana işte demişlerdi ki bu böyle bir eğitim var. İstersen git oradan eğitim al ya da şey yap demişlerdi. Hani illa eğitimci eğitim almana gerek yok. Doğumun için, kendi doğumun için eğitim alabilirsin demişlerdi. Ama ben demiştim ki ya ben ebeyim. Ben Türkiye'deki en iyi üniversitelerden bir tanesinden mezun oldum. Farkında mısınız? Ne ihtiyacım var falan dedim. Bunu da Hakan Hoca'ya böyle demiştim. Ben bunu duydum ama yapmamıştım falan dedim. Ne kadar kıymetli olduğunu öğrendikten sonra söyledim bunu. Ee, ve sonra şey demişti Hakan Hoca, gerçekten böyle mi dedin? Çok güzel bu. Bunu mutlaka bir yerlerde yazmalısın. Ya bir ebe olarak ben bunu demiştim ama sonra bu eğitimi aldım ve sonrasında fark ettim ki bu eğitim böyle bir eğitimmiş demelisin demişti. Evet, gerçekten. Yani keşke dediğim şey bu. Keşke Hakan Hocaların eğitimine gitseydim. O dönemde biliyordum. Biliyordum İstanbul Doğum Akademisi'ne, Akademisi'ne giden arkadaşlarım ve doktorlarım var. Ben bir bankacı olsaydım ben e, bedenimdeki bazı organların nasıl çalıştığını öğrenmemişim. Hani bilmiyorum değil mi? Hani bunu da bilmek zorunda değil hiç kimse.
Evet.
Ama e, doğum esnasında bu, yani tabii bizim rahmimiz de bir organımız sonuçta ve biz bunu ilk defa çalıştıracağız ve nasıl çalıştıracağınızı ve nasıl bunun kolaylıkla yapılabileceğini bilmediğiniz için bunu öğrenmek, yani oradaki hormonların nasıl işleyeceğini öğrenmek, kasların nasıl çalışacağını öğrenmek, bunu zihinsel olarak nasıl etki edebileceğinizi öğrenmek. Yani bunlar gerçekten çok kıymetliymiş. Ee, ben bu işin içinde olduğum halde buna ihtiyaç duydum. Yani çünkü insan o, o, o süre zarfında, yani to- tam olarak doğum esnasından bahsediyorum. Gebelik falan çok kolay geçti evet bildiğim bilgilerle ama doğum esnası çok farklıydı. Yani benim birçok ebe arkadaşım normal doğum yapamadı. Yani bence bu yüzden biz her şeyin hani en kötüsünü de biliyoruz. Ama tabii o anda insan en kötüsünü de düşünebilir.
Kesinlikle. Bir de orada biraz böyle hani mesleki de dezenformasyon da olabiliyor. Her şeyin dediğin gibi en ayrıntısını düşünüp e, bütün senaryoları kafanda kurabiliyorsun. E, hani o doğumda zaten bir akışta kalmak, hani o anı kabul etmek e, gibi de olduğu için çok fazla beyni kullandığın zaman ebelerde o yüzden de zorlanıyor olabilirler.
Tabii ki. Evet. Hekimler için de aynı şekilde. Hekimlerde de fark etmişsinizdir. Çok fazla normal doğum yapan hekim yoktur. Yani e, o süreç çok farklı bir süreç. Gerçekten sol beyni çok çalıştırmamak lazım. Ama o esnada dediğim gibi hani o bakışlar bile etkili oluyorken sen nasıl düşünmeyeceksin? <laughs> Evet.
Kesinlikle öyle.
Evet, e, çok içsel bir süreç. Doğum esnası gerçekten içine dönerek daha kolay yapıldığını söyleyebilirim. Yani, e, bir sonraki şeyimiz de bu olsun, ikinci doğumum olsun. Çünkü gerçekten bunun tam tersi bir doğum yaşadım. Ha, ilk doğumum çok mu keşkeliydi? Hayır değildi. Sadece keşkem şuydu. Keşke bu eğitimi almış olsaydım. O zaman etrafımdaki insanları azaltırdım. Yani is-, istemezdim yani çoğu kişi etrafımda olmasını. Ben iyi olur diye düşünmüştüm.
Evet, evet.
Herkes bana yardımcı olursa iyi olur gibi düşünmüştüm.
Evet. Aslında yani yardımcı olacak hani eş o zaman söylüyoruz hani sadece var olması ve durması yeterli.
Evet.
Hani zaten evet yani orada on tane ebenin olması gibi hiç e, fayda sağlayabilecek bir durumları olmuyor. Yani sadece süreç olduğu için.
Evet. Evet, Zeynep'e kavuştuk.
Kavuşma anınıza saygı gösterildi mi? Ten tene temasta bir alan e, tanındı mı sana? O konularda hani yaşın da küçük e, tabii.
Hı hı.
Böyle hani farkındalığın var mıydı? Bunu daha öncesinde talep etmiş miydin doktoruna?
Ben o da, o hastanede çalıştığım için, e, herkes çalışma arkadaşım. Oraya gel-, yani doğumda olan herkes, bebek doktoruna kadar hepsi benim birlikte çalıştığım doktorlarım ve, e, arkadaşlarımdı. Bebek doğar doğmaz hepsi benim kucağımda yapıldı. Yani hiç benden ayırmadılar. O süreçte, e, hep birlikteydik. Hiçbir zaman bebek odasına alınmadı. Yani ben sürecin hep, yani doğumhanesi de benimdi, oranın bebek odası da benimdi.
Ne kadar güzel.
<laughs> Çalıştığım yer olduğu için elimi kolumu sallayarak demeyeyim de hani ben, benimdi yani. Bebek odası yoktu zaten ayrıyeten. Şey vardı. Hani bizim o katta bir kullandığımız bebe-, bebeklere bakım verdiğimiz bir oda vardı ama odası böyle bebeklere zaten almıyorduk anneler, annelerin yanından. Ee, emzirme sürecinden bahsedebilirim size. Ben bu işin içindeyim ve emzirme sürecinde, e, gerçekten çok destek olduğum aileler vardı yani has-, e, hastanede çalıştığım zamanlarda da. Şimdi çocuk bir kere doğar doğmaz, e, ben hani şöyle düşünmüyorum. Anneyle ten tene temas yapılmalı ama bebek memesi ağzına tıkılmamalı. Yani o kendisi gerçekten istiyor. Hani o memeyi isteyene kadar bence beklenmeli ve biz öyle yaptık. Hani böyle şey yapmadık. Böyle aranmaya başladı. Bana, bana değdiği zaman falan ağzını açmaya başladı. Biz hemen dedik ki istiyor. Hemen verelim. İstediği zaman verdik. Ee, ilk emzirmeye başladığımda müthiş bir duygu. Yani gerçekten ben emzirmeyi çok sevdim. Hep bunu söylüyorum. Gebeliği çok sevdim, emzirmeyi de çok sevdim. Emzirme süreci inanılmaz keyifli bir süreç. Yani, e, oradan besleniyor olması ayrı bir tatmin. Yani Tanca bu çok güzel yani gerçekten çok güzel.
Evet.
Ve evet,
Hormonal de ya Özlem yani hani orada da bir e, E, Çocukla hem bir oksitosin salgılıyorsun, o sütün dışarı çıkması için zaten bir mutluluk, bir bağ, sevgi hormonu.
Evet.
Ee,
Evet. Çok çok güzel bir şey. Yani ben bütün kadınların bunu yaşamasını istiyorum. Yani böyle emziremeyen kadınlar olduğu zaman falan hemen diyorum, hemen düzeltelim. Çünkü emzirmek çok keyifli, çok tatmin edici hem anne hem bebek için. Yani bir de emzirirken biraz daha büyüdüklerinde böyle gözün içine bakıyorlar. Orada konuşuyorsun, gülüyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. Seni o can kulağıyla dinliyor. Ya çok keyifli. Ne anlatmak istersen alır yani emzirme <laughs> sürecinde bebekler bence. Ben çok keyif aldım emzirmeden.
Değil mi?
Ee, ilk süreçte e, ondan da bahsedeyim. Ben e, bu emzirmekle ilgili de mesela bende şey olmuştu.
Hı hı.
Ee, ilk ben doğum yaptığım gün işte saat akşam altı demiştim ya. Böyle akşam saat on, on falan gibiydi. Böyle çok fazla ziyaretçi geliyor tabii doğum olduğu için. Tabii kimseyi çağırmadık. Biz doğumdan sonra söyledik ailelerimize. Onlar da geldiler. Ee, tabii geldiler ama gel- gelen gitmiyor yani. Öyle bir şey oldu ki kalabalık oldu ki emziremedim.
Ah.
Sonra dedim ki yani benim emzirmem lazım.
Hı.
Hani böyle kırmak da istemiyorsun. İnsanlar böyle gerçekten bu konuda biraz şeyler e, bence anlayışsız yani <laughs> bence. Ben dedim ki emzirmem gerekiyor. Kızlara, arkadaşlarıma mesaj attım. Beni dedim kurtarın ne olur <laughs> gönderin herkese. Ondan sonra işte emzirmeye başladığımda saat on birdi. Böyle bir saat iki saat emzirdim. Uyuyor ama Zeynep de hani öyle mızırdanması yoktu. Sonrasında işte e, emzirdim falan ama bu tabii gece saat bire ikiye kadar falan emi, emiyor yani. Tutuyorum emiyor yani. Yavaş yavaş emiyor çünkü aralıklı olarak emiyor. O kadar uykusuz kaldım ki. Ya sonra işte ben böyle çok yorulunca eşim de şey yapmış. Ben uyuyayım diye biraz kucağına almıştı. Orada e, bizim benim arkadaşlarım tabii tanıyor orada. E, daha öncesinden de bildiği için. E, şöyle beraber şeye Zeynep'e beni uyusun diye mama vermişler. Böyle bir otuz milim falan mama vermişler. Ve ben sabaha kadar hiç uyanmadığı için Zeynep mama alınca bebek şekeri yükseliyor ve emmek istemiyor yani. Tamam mı? Böyle rahatlıyor herhalde ya da karnı doymuş oluyor. Çünkü anne göğsünden ilk gün süt azar azar geliyor ve efor sarf ederek alıyor onu çünkü emmesi gerekiyor. Emme refleksiyle çenesi yoruluyor çok küçük olduğu için. Onun için de yorucu aslında.
Evet.
Ama ben sabah kalktığımda eee, yani göğüslerim o kadar taş gibi olmuştu ki eyvah dedim. Bu nasıl oldu? Ben nasıl uyudum bu kadar falan dedim. Kendime kızdım önce. Sonra dedim ki ya bebe uyandırmaya çalışıyorum Zeynep'i. Böyle altını alıyor, değiştiriyorum falan böyle uyansın ki hani emzireyim diye. Uyanmıyor, gözünü bile açmıyor. Sonra bana dediler ki biz mama verdik. Nasıl kızdım?
<laughs>
Nasıl verirsiniz? Nasıl verirsiniz? Uyanmıyor çocuk yani. Baygın düşmüş resmen. O kadar böyle uy- rahat uyuyor ki.
Ondan sonra zorla uyandırdım falan, emziriyorum ama böyle göğüslerim taş gibi oldu yani. Hani emmesi gerekiyor artık. Yani em- emmesi gerekiyor. Emzirdim. Allah'tan böyle hani mastit olmadan kurtardım. Ama nasıl emiyor? Zeynep de çok güzel emiyordu. Gerçekten kavrayışı çok güzeldi. Çok güzel emiyordu. Beni böyle hemen böyle iki üç saatte göğüslerimi boşaltıp rahatlatmıştı gün içinde. Yani e, mama vermenin çok önemi var ilk gün için özellikle bebek odasına alınıp bebeklere mama veriliyor. Ben çok fark ediyorum bunu. Anne diyor ki işte sütüm hiç gelmedi. Bazılarında da böyle bir etki oluyor. Biraz uzun emzirirseniz süt geliyor. Bu sefer emzirmezseniz tabii böyle taş gibi oluyor. Ama hiç emmezse bebek, o ilk emmeyi falan hiç yapmazsa göğüste hiç süt gelmiyor. Bu sefer de anne diyor ki zaten hiç sütüm yok. E tabii ki de olmaz. Bebek, bebek emmesi lazım yani o ilk sütün olması için. Biraz çekmesi lazım, uyarı vermesi lazım. Sonrasında zaten çok güzel geliyor sütler. Ben hep diyorum sütünüz yoksa emzirin. Emzirdikçe sütünüz gelecek. Bu şey gibi, fabrika çalışması gibi düşün. Bant sistemiyle çalışan bir fabrikayı düşünün. Bantın önündeki malzemeler çekildikçe arkadan yeni üretim gelir. Bu böyledir diyorum. Emzirmezseniz süt asla gelmez.
E, toparlamış olduk aslında. Ben de bakıyorum hani her şeye değindik. E, ben en son şey sormak istiyorum Özlem.
Hı hı.
Yani hem bir ebe olarak hem e, iki tane e, bebeğini sağlıkla e, kucağına almış bir anne olarak. Böyle hani rahat bir doğum geçirmesini dilediğim bir kadına böyle bir tane ya da iki tane bir şey söylemek e, istesen ne olurdu bunlar yani?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Kendi deneyimim, kendi doğumumla bunu deneyimlediğim için söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle doğuma hazırlık eğitimini almalılar. Ben doğuma hazırlık eğitimi vermediğim gebenin doğumuna girmeyi e, istemiyorum. Yani bunu açık açık da söylüyorum. Nedenini de söylüyorum. Ben zorlanıyorum, sen zorlanıyorsun. Yolumuzu bilmiyoruz. Yol haritası bende. Ben sana bu haritayı vermek istiyorum, yol haritasını diyorum. Çünkü bu bir yol haritası. Nerede olduğunu görmeliler. Yani doğum esnasında bak şimdi buradayız, yolun burasına geldik diyebilmeliyim ben. Doğum hazırlık eğitimi çok önemli. Başka önerebileceğim ne var? Başka bir şey yok. Doğum hazırlık eğitiminde zaten her şeyi, her öneriyi, her bilgiyi veriyoruz. Yani e, İstanbul Doğum Akademisi'nden eğitim almış doulalar, ebeler, e, yani bunlar gerçekten severek zaten bu işin içindeler. İsteyerek yapıyorlar, severek yapıyorlar. E, mutlaka bu arkadaşlarımızdan, bizden, benden, Tanca'dan <laughs> eğitimi almalılar.
<laughs> Çok çok teşekkür ederim. Harika bir öneriydi. Ee, çok da güzel bir sohbetti. Çok heyecanlıydım ama seninle olunca böyle çok e, güzel aktı diye düşünüyorum. Dilerim de e, dinleyenler e, faydalanır, ilham almış olurlar. Çok teşekkür ederim canım. İyi, çok sevgiler.
Ben çok teşekkür ederim. İlk konuğun olma e, özelliğini kaptığım için de yuhu diyorum. <laughs> Hayırlı olsun diyorum. İnşallah böyle devamı gelir. Benim için de arkası gelecek bir iş olur. Gebelerimden izin alarak size diğer doğum hikayelerimizden de bahsetmek isterim.
Anlaştık. Süper. Çok sevgiler. Çok sarılıyorum.
Ben de canım. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.